Merhaba arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde zararlı cemiyetler, milli varlığa düşman cemiyetler, azınlıkların kurduğu cemiyetler ve yararlı cemiyetler konularını öğreneceğiz. Arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nı hatırladığımızda Kurtuluş Savaşı'nda cemiyetler ikiye ayrılır demiştik. Zararlı cemiyetler, yararlı cemiyetler. Ki zararlı cemiyetler de kendi arasında ikiye ayrılır. Milli varlığa düşman cemiyetler, azınlıkların kurduğu cemiyetler. Milli varlığa düşman cemiyetlere baktığımızda Wilson Prensipler Cemiyeti, İngiliz Muhipler Cemiyeti, Sulh ve Selamet Osmaniye Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti, İslam Teali Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Azınlıkların kurduğu cemiyetlere baktığımızda Ermeni Taşnak Hınçak Cemiyeti, Mavri Mira Cemiyeti, Ermeni İntikam Alayı, Pontus Rum Cemiyeti, Alyans İsrailit Cemiyeti. Bunların baş harflerini kodladığınızda milli varlığa düşman cemiyetlerde viski çıkarken azınlıkların kurduğu cemiyetlerde ise EMAPA çıkıyor. Yararlı cemiyetlerimize baktığımızda ki bu milli mücadelenin ilerlemesi noktasında Şark Vilayet Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafaza-i Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti'dir. Buyurun şimdi tek tek inceleyelim. Kurtuluş Savaşı'nda zararlı cemiyetler. A. Milli varlığa düşman cemiyetler. Wilson Prensipleri Cemiyeti. Adından da anlaşılacağı gibi Wilson prensiplerini esas almış, Amerikan mandasının kurulmasıyla Osmanlı Devleti'nin Milletler Cemiyeti içinde diğer devletlerle eşit hukuka sahip olabileceğini savunmuş ve bunun için çalışmıştır. Bu cemiyetin üyeleri arasında Halide Edip Adıvar, Celalettin Muhtar, Refik Halit gibi kişiler vardır. Kurtuluş Savaşı'nda milli varlığa düşman zararlı cemiyetlerin ikincisi İngiliz Muhipler Cemiyeti. Bu da hareketli bir şekilde İngiliz mandasını savunan Türk milli varlığına düşman örgüttür. Bu çerçevede kendi görüşleriyle bağdaşmayan milli hareketi felce uğratmak için faaliyetlerde bulunmuştur. İşgalcilere tam bir sadakat göstererek Hürriyet ve İtilaf Fırkası ile işbirliği yapmıştır bu cemiyet. Milli varlığa düşman cemiyetlere baktığımızda bunlar üçüncüsü Sulh ve Selamet Osmaniye Fırkası'dır ki bu Damat Ferit hükümetini desteklemiş, vatanın kurtuluşunu padişah ve halifenin buyruklarına bağlı kalarak sağlama düşüncesindedir. 14 Ocak 1919'da fırka Sulh ve Selamet Cemiyeti ile Selamet Osmaniye Fırkası'nın birleşmesiyle oluşmuştur. Dördüncüsü ise Teali İslam Cemiyeti'dir. Merkezi İstanbul'dadır. Konya ve çevresinde faaliyet göstermiştir. Saltanat ve hilafetin gücünü artırmaya çalışmış. Anadolu'da başlayan harekete karşı olan bir cemiyettir.
Diğer cemiyetimiz Kürt Teali Cemiyeti. Merkezi İstanbul'da olan cemiyet işgalci kuvvetlerden yardım alıyor. Amacı yabancı devletlerin koruyuculuğu altında Kürt devleti kurmaktır. Sevgili arkadaşlar, buraya baktığımızda Kurtuluş Savaşı'nda zararlı cemiyetler kısmında azınlıkların kurdukları zararlı cemiyetlere baktığımızda bunlardan birincisi Ermeni Taşnak Hınçak Cemiyeti'dir. Wilson ilkelerinin 12. maddesine dayanarak Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaya hayal eden Ermeniler bu bölgede nüfuslarının daha kalabalık olduğunu iddia etmişlerdir. Osmanlı'da yaşayan azınlıkların kurduğu bir diğer cemiyet ise, zararlı cemiyet ise Ermeni İntikam Alayı'dır ki bu Adana'da Fransızların yardımıyla kurdukları intikam alayı ile büyük katliamlara girişmiş olan bir cemiyettir. Azınlıkların kurduğu bir diğer üçüncü cemiyetimiz ise Mavri Mira Cemiyeti ki Yunan hükümetinin emirleri doğrultusunda hareket eden bu cemiyetin amacı Trakya, İstanbul, Batı ve Orta Anadolu'da Büyük Yunanistan'ı kurarak Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmaktır. Cemiyet İstanbul, Bursa, Bandırma, Tekirdağ, Kırklareli yörelerindeki Rum azınlığı örgütlemek, silahlandırmak, çete kurmak, Yunanistan yararına kamuoyu yaratmak, ilerleyen işgalci Yunanlılara yardımcı olmak ve Türk halkına karşı çete savaşını sürdürme faaliyetlerinde bulunmuştur. Ki resimden de görüyorsunuz Rum çeteleri. Dördüncüsü ise Pontus Rum Cemiyeti'dir ki ilk defa 1904 yılında Merzifon Amerikan Koleji'nde gizli olarak kurulmuştur. Merkezi Samsun'dan Batum'a kadar geniş sahada Trabzon Rum İmparatorluğu'nu tekrar kurmaktır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rusya'nın himayesinde gelişmiş, ateşkes sonrasında Yunanistan'ın gündemden faaliyet göstermiştir. İstanbul ve Trabzon'da şubeleri vardır. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasında dolaylı rollerde oynamıştır. Ki haritada görüyorsunuz Yunanların uydurduğu Pontus Rum Devleti'nin haritası. Bir diğer cemiyetimiz Alyans İsrail Cemiyeti'dir ki merkezi İstanbul'dur. Ancak burada etkili olamamışlardır. İstanbul'daki Yahudi gençler tarafından kurulmuştur. Büyük İsrail Devleti'ni kurmayı amaçlamışlardır ki Türklere karşı Rumlarla işbirliğine girmişler. Hahambaşı Patrik'le birlikte faaliyet göstermişlerdir. Theodor Herzl'in Büyük İsrail Devleti düşüncesini yeniden canlandırmıştır. Arkadaşlar şimdi ise Kurtuluş Savaşı'nda yararlı olan cemiyetlere bakacağız. Birincisi Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir ki Aralık 1918'de İstanbul'da kurulmuş. Merkezi İstanbul'da bulunan bu cemiyet daha sonra Erzurum, Elazığ'da şubeler açmıştır.
Doğuda bağımsız bir Ermeni devletin kurulmasını engellemek için çalışmalar yapmıştır. Ermenilerin Doğu Anadolu'da nüfus olarak çoğunlukta olmadığını açıklamışlardır. Cemiyet şu kararları almıştır. Kesinlikle Doğu Anadolu'dan göç edilmeyecek, Doğu illeriyle bir saldırıya uğrarsa birleşilecek, bilim, din ve ekonomi alanında teşkillanacaktır. Doğu Anadolu'da Türk ve Müslüman nüfusun fazla olduğunu belirtmiş ve Doğu Anadolu'nun bütünlüğünün korunmasını sağlamıştır. Erzurum Kongresi'ni düzenlemiştir. Mustafa Kemal Sivas Kongresi'nde ulusal dernekleri bu cemiyet aracılığıyla birleştirmiştir. En etkili olan cemiyettir. İkinci yararlı cemiyetimiz ise Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir ki merkezi Trabzon olmak üzere Trabzon ve çevresinde Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını engellemek için kurulmuştur. Erzurum Kongresi'nden sonra Doğu Anadolu Cemiyeti'nin bir şubesi haline gelmiştir ki bu cemiyetin içinde faaliyet gösteren bir askerin fotoğrafı. Üçüncü yararlı cemiyetimiz ise İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. İzmir'de Nurettin Paşa tarafından kurulmuştur. Cemiyetin ilk adı Müdafaa-i Vatan Heyeti'dir. İzmir'in Yunanlılara verilmesini engellemek amacıyla kurulmuştur. Zamanla Alaşehir Kongresi'nden sonra İstanbul'u da etkinlik göstererek bu cemiyet ulusal mücadeleye yardımcı gizli cemiyetlerle anlaşmış, Anadolu'ya silah ve cephane kaçırılması işinde yardımcı olmuştur. Cemiyetin ismini İzmir'in işgal edileceği haberinin alınması üzerine İzmir Reddi İlhak Cemiyeti olarak değiştirilmiştir. Dördüncü cemiyetimiz ise İzmir Reddi İlhak Cemiyeti'dir. İzmir'in işgali üzerine kurulmuştur. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin işgalden bir gün önce bu ismi almıştır. 1 ve 2. Balıkesir Kongresi ile Alaşehir Kongresi'ni düzenlemiştir. Yunan işgalini fiilen karşı koymuş bir cemiyettir. Kuvayi Milliye Hareketi'nin başlamasında bu cemiyet sağlamıştır. Beşinci yararlı cemiyetimiz ise Kilikyalılar Cemiyeti'dir. Anadolu'da Ali Fuat Paşa'nın gayretleriyle kurulmuştur. Adana ve çevresinin Ermenilere verilmesini engellemek ve Fransız işgalinden korumak için kurulan bir cemiyettir. Bir diğer yararlı cemiyetimiz ise Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Trakya'nın Yunanlılara verileceği endişesiyle Edirne'de kurulmuştur. Osmanlı Devleti parçalandığı takdirde Batı Trakya ile birleşerek Trakya Cumhuriyeti'ni kurmaya amaçlamıştır. Zamanla Kuvayi Milliye Hareketi'ne dönüşecek olan silahlı mücadeleyi esas almıştır. Doğu Trakya'nın Yunanistan'a verilmesini önlemek ve Mavri Minar'ın zararlı faaliyetlerini önlemek amacıyla kurulmuştur. Mondros'tan sonra kurulan ilk direniş cemiyetidir. Lüleburgaz Edirne Kongrelerini düzenlemiştir. Edirne Kongresi'nde 9-13 Mayıs 1920 TBMM'ye bağlılık kararı almıştır bu cemiyet.
Ulusal nitelik taşıyan tek cemiyettir Milli Kongre Cemiyeti. Partiler üstü bir cemiyet olarak kurulan Milli Kongre Cemiyeti'nin amacı Türkler hakkında dünyada yapılmış ve yapılmakta olan propagandalara yayın yoluyla karşı koymak ve Türk milletinin haklarını, tarihi vazifelerini, medeni vasıflarını belirtmektir. 1919 yılında Milli Kongre Türkler hakkında tanınmış yazarların sözlerini dünya kamuoyunda Türklerin durumunu ve Ermenilerin Müslümanlara yaptıkları zulümler hakkında vesikalar ve Fransızca eserler yayınlayarak etkili olmuştur. Türk vatanının kurtuluşu için bütün kurum ve cemiyetlerin birleşmesi gerektiğini belirtmiştir. Çünkü Türk milleti ancak bu birlik ve dayanışmaya sağladığında başarıya ulaşacaktır. Kuvayi Milliye deyimini ilk kullanan cemiyet budur. Sevgili arkadaşlar, yararlı cemiyetlerin özelliklerine baktığımızda, milli cemiyetlerin ortak özelliklerine baktığımızda Mondros Ateşkes Antlaşması'na ve işgallere bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Azınlıkların taşkınlıklarına karşı kurulmuştur. Cemiyetlerin tabanını çoğunlukla eski İttihatçılar oluşturmuştur. Cemiyetlerde Türklük duygusu ön plandadır. Cemiyetler yalnız bulundukları bölgeleri kurtarmak için kurulmuş olup programları vatanın bütünlüğü özelliğini taşımazlar. Yani bölgesel amaçla kurulmuşlardır. Genellikle basın yayın yoluyla mücadele etmişler ancak işgallerle birlikte silahlı mücadeleye başlamışlardır. Yayın yoluyla bulundukları bölgelerde Türklerin çoğunlukta olduklarını dünya kamuoyuna duyurarak işgallerini haksızlığını savunmuşlardır. Kurtuluş Savaşı'nın örgütlenmesinde katkıda bulunmuşlardır. Yeni bir Türk devleti kurmak amacı taşımazlar. Trakya Paşaeli Cemiyeti hariç. O düşmanı belli bir süre oyalamışlardır. Ulusal bilincin gelişmesine, yayılmasına, canlı tutulmasına kaynak olmuşlardır. Arkadaşlar, azınlık cemiyetlerinin hedeflerine baktığımızda Rumlar Megale İdea hedefi doğrultusunda Batı Anadolu ve Trakya'yı Yunanistan'a katmaya amaçlamışlardır. Ermeniler Doğu Anadolu'da Büyük Ermenistan Krallığı kurmayı hedeflemiştir. Her bir azınlık cemiyeti de Wilson ilkelerini alarak bulundukları bölgede çoğunlukta olduklarını kanıtlamaya çalışmışlardır. Yahudiler ise Filistin'de İsrail devletini kurmak için çalışmalar başlatmışlardır. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde zararlı cemiyetler, milli varlığa düşman cemiyetler, azınlıkların kurduğu cemiyetler ve yararlı cemiyetler konularını öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.